Herkese merhabalar, Leziz Yemek Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere aşırı lezzetli, yemelere doyamayacağınız ve çok şık görüntüsüyle patatesli börek tarifi yapıyorum. Bu tarifi kesinlikle denemeyen kalmasın diyerek tarifimin yapılışına geçiyorum. Yoğurma kasemin içine bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir paket kuru maya ve iki yumurtayı alıyorum. Yumurtalardan birinin sarısını üzerine sürmek için kenara kaldırıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı şeker ilave ettikten sonra güzelce karıştırıyorum. Daha sonra unumuzun bir kısmını ilave ediyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve güzelce yoğuracağım. Hamur elimi bırakıp pürüzsüz bir kıvam alana kadar yoğurmaya devam edeceğim. Unu yavaş yavaş ilave ediyorum. Bir anda fazla un ilavesi yapmıyorum. Ben hamurum için toplamda altı su bardağı kadar un kullandım. İçinde kullandığımız malzemelerin ebatına göre un miktarı değişiklik gösterebilir. Lütfen kontrollü olalım. Bu arada henüz kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı izleyip beğenerek bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca bir sonraki videoyu görmek için bildirim sesini açık bırakabilirsiniz. Hamurumu pürüzsüz bir kıvam alana kadar yoğurdum. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ettim. Üzerini streç filmle kaplıyorum ve mayalanmaya bırakıyorum. Hamurum mayalanırken ben de hemen iç harcımı hazırlamaya başlıyorum. beş adet orta boy patatesi haşladım ve güzelce ezdim. Salça ile beraber kavurduğum bir adet soğanımı ekliyorum. Daha sonra üzerine bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı tuz ve bir çay kaşığı karabiberi ilave edip güzelce karıştırıyorum ve iç harcımız hazır. Gördüğünüz gibi hamurum gayet güzel mayalanmış. Hemen üzerine açacağım ve maya kokusu çıkması için güzelce karıştıracağım. Hamuru hemen masama alacağım ve masada bir tur daha yoğuracağım. Masamın üzerine bir miktar un serpiştirdim ve hamurumu masaya aldım. Şimdi bir tur daha toparlayacağım. Hamurumu toparladıktan sonra hemen bezelerine ayıracağım. Ben hamurumdan toplamda on adet beze elde ediyorum. on adet beze zaten bir tepsiyi dolduracak. Yani bu ölçülerde bir hamurdan dolu dolu bir tepsi börek elde ediyoruz. Bu tariften gerçekten lezzeti şahane börekler elde edeceğiz. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim.
Hamurumu göz kararı parçalara ayırdım. Hemen bezelerimi yuvarlayacağım. Hamurun kestiğim taraflarını içeriye doğru katlayarak bezelerimi yuvarlıyorum. Bezelerin hepsinin aynı boyutta olmasına lütfen özen gösterelim. Ben bezelerimin tamamını hazırladım ve kurumaması için üzerlerini bir bezle kapattım. Şimdi hemen bezelerimi açmaya başlıyorum. Ben oklava yardımıyla bezelerimi açacağım. Sizler dilerseniz merdane de kullanabilirsiniz. Hamurumu açmak için ilk etapta bol miktarda un kullanıyorum. Daha sonra hamurum büyüdüğünde un kullanmayacağım. Hamurumu büyükçe bir fırın tepsisi boyutunda açacağım. Hamurları ne kadar ince açarsak böreklerimiz de o kadar çıtır olacaklar. Hamurların hepsini tek tek açacağım ve kenara alacağım. Daha sonra tamamını yağlayacağım. Videonun çok uzun olmaması adına tamamının yapılışını sizlere gösteremiyorum. Şimdi hemen ikinci bezemi de hızlı bir şekilde açacağım. Bu tarifle ilgili bir bilginiz veya öneriniz olursa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Ben kısa boy oklava kullandığım için açarken biraz zorlandım. Sizler eğer varsa büyük boy oklavayla açarsanız sizler için daha kolaylık olacaktır. Yufkalarımın tamamını açtıktan sonra tereyağıyla güzelce yağlayacağım. Ben yufkalarımı yağlamak için iki yüz gram tereyağı kullandım. Tereyağını ocakta erittim ve ılıklaşmasını bekledim. Sizler tereyağı kullanmak istemiyorsanız aynı işlemi sıvı yağla da rahatlıkla yapabilirsiniz. Hamurumun üzerine bir miktar tereyağını alıyorum ve fırça yardımıyla güzelce her tarafına yediriyorum. Tereyağının yufkanın her tarafına değmesine lütfen özen gösterelim. Yağı fırçayla yaydıktan sonra hamuru içeriye doğru katlaya katlaya her tarafına yağın değmesine özen gösteriyorum. Hamurun katladığım taraflarına da tekrardan yağ sürdüm ve kare şeklini verdim. Hamurların tamamını bu şekilde hazırlayacağım. Hamurları bu şekilde kat kat yağladığımız için milföy tadında çıtır çıtır böreklerimiz olacak.
Hemen ikinci yufkamı da hızlı bir şekilde yağlıyorum. Katladığım yerlere tekrardan tereyağı sürüyorum. Hamurların tamamını aynı şekilde hazırlayacağım ve tekrardan açacağım. Gördüğünüz gibi hamurların hepsini hazırladım. Daha şimdiden kabarmaya başlamışlar bile. Hamurları hemen oklava yardımıyla açmaya başlıyorum. Hamurumu yavaş yavaş dikdörtgen şeklinde açmaya özen gösteriyorum. Açtığım hamurun geniş olan kısmını kendimden tarafa çeviriyorum. Hamurun geniş olan kısmına iç harcımı yerleştireceğim ve rulo şeklinde saracağım. Ben böreğimin içinde patates kullanmayı tercih ettim. Sizler dilediğiniz iç harcını kullanarak böreğinizi hazırlayabilirsiniz. Patatesli harcımı yerleştirdim ve çok sıkı olmayacak şekilde rulo şeklinde sarıyorum. Sardığım hamurlarımı hiç kesmeden hemen fırın tepsime alıyorum. Kesme işlemini böreklerin tamamını şekillendirdikten sonra yapacağım. Böreğimde kullandığım malzemelerin listesini videonun altına ayrıntılı olarak ekliyorum. Gerektiği zaman oradan da bakabilirsiniz. Bu tarifle ilgili kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Size en kısa sürede dönüyor olacağım. Diğer hamurumu tekrardan açtım. Aynı şekilde iç harcımı yerleştiriyorum ve rulo şeklinde sarıyorum. Rulo olarak sardığım hamurlarımı fırın tepsime yan yana olacak şekilde yerleştireceğim. Hamurları tepsimize yerleştirirken çok sıkı olacak şekilde yerleştirmeyelim. Aralarında minik paylar bırakalım. Ben hamurlarımın tamamını fırın tepsime yerleştirdim. Gördüğünüz gibi iki ya da üç parmak kalınlığında olacak şekilde hamurlarımı kesiyorum. Ben hamurlarımı keserken kesme aparatından faydalandım. Aynı işlemi bir bıçak yardımıyla da rahatlıkla yapabiliriz. Hamurların tamamını keseceğim ve hemen üzerlerine yumurta sarısını süreceğim. Ben yumurta sarısının içine bir tatlı kaşığı süt ilave ettim ve karıştırdım. Şimdi hemen hamurlarımın tamamının üzerine yumurta sarısını süreceğim. Yumurta sarısını sürdükten sonra hamurumun üzerine susam serpiştireceğim. Eğer susam kullanmak istemiyorsanız çörek otu veya haşhaş da serpiştirebilirsiniz. Ya da tamamen sade olarak da pişirebilirsiniz.
Ben böreklerimi iki yüz yirmi derecelik fırınımda altı üstü nar gibi kızarana kadar pişirdim. Gördüğünüz gibi gayet güzel, dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık böreklerim oldu. Bu tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Asla pişman olmazsınız. Tarifimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla ya da eş dost akrabalarınızla gönül rahatlığıyla paylaşabilirsiniz. Bu tarifi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilir ya da sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Bir tarifimin daha sonuna yaklaşıyorum. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.